Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nane bitkisinin çoğaltılma işlemi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biz daha önce buraya bir iki tane dal ekmiştik. Sonraları nane kendisi çoğaldı arkadaşlar. Hatta şu şekilde göstereyim nasıl çoğaldığını. Şu şekilde dalları sürgün veriyor arkadaşlar. Şöyle. Ve her giden dal yere kök atıyor arkadaşlar. Bu şekilde çoğalma işlemini gerçekleştiriyor. Şöyle sökeyim. Şu şekilde. Her giden dal kökleniyor. Bunu buradan kırıp ekebilirsiniz. Şuradan kırıp şöyle her birini ayrı ayrı ekebilirsiniz arkadaşlar. Dalını suda bekletip çimlendirme işlemi yapıp da ekebilirsiniz. Bu şekilde kökünden alıp çoğaltabilirsiniz. Nane çok çabuk üreyebilen ve ekildiği takdirde çoğaltılmaması imkansız bir bitkidir. Çok çabuk çoğalacağını sizler de diktikten sonra göreceksiniz. Yemeklerinizde veya nane, limondur, işte grip, öksürük, bunun gibi birçok hastalığa faydası vardır arkadaşlar. Şu şekilde yapraklarını kopartıp bir tepsinin üzerine dizip kurutup bunu baharat olarak da yemeklerinizin içerisine ekleyebilirsiniz. Salatalarınıza, yemeklerinize eklenebilir. Yeşil, kuru her türlü kullanılabilir arkadaşlar. Çok şifalı bir bitkidir. Dikmenizde evinizin veya balkonunuzun herhangi bir köşesinde bulunması çok iyi olacaktır arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size son olarak. Şöyle. Kendi kendine üreyen, hiçbir zahmeti, eziyeti olmayan, sadece bir su isteyen bir bitki. Bu şekilde kendi nanenizi kendiniz yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.